Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde esas konumuz olan Entity Framework Core yapılanmasına tam teferruatlı başlangıç yapıyor olacağız. Ve bundan sonraki derslerimizde inceleyeceğimiz konuların hepsini Entity Framework Core yapılanması çerçevesi sınırları dahilinde değerlendiriyor olacağız. Tabii ilgili konu fıtratı gereği kah teorik kah pratik bir değerlendirme gerektirebilir. Önemli değil. Bundan sonra ne değerlendireceksek, nasıl değerlendireceksek fark etmiyor. Entity Framework Core tool'uyla alakalı bir değerlendirme olacaktır. Tamam mıyız? Yani artık bundan sonra Entity Framework yapılanmasına başlıyoruz. E malum önceki derslerimizde O R M yaklaşımına dair incelemelerde bulunduk. Haliyle artık bir bütün oluşturarak derslerimizin devamı devamını getiriyor olacağız. Bu teorik temellerin üzerine e, sağlam bir O R M yaklaşımı, O R M tool'u e, bilgisi katmış olacağız arkadaşlar. Şimdi biz bu dersimizde Entity Framework Core'a başlıyoruz dedik. Haliyle arkadaşlar her şeyde olduğu gibi bunda da ne sorusunu sorarak bir bismillah çekeceğiz. Ardından neden Entity Framework Core yapılanmasını tercih etmemiz gerekebilir? Bununla ilgili basit bir fikir alışverişinde bulunduktan sonra günün sonunda arkadaşlar ben bir projede Entity Framework'ün kullanılabilmesi için temel düzeyde ne gibi bir tool'lara ihtiyacımız olabilir? Bunlardan bahsedip bu dersi sonlandıracağım. Yani bu ders bildiğiniz teorinin daniskası olacak. Ama bundan sonraki derslerde artık başlık başlık dediğim gibi hem teorik hem de pratik değerlendirmelerde Entity Framework Core ile ilgili çalışmalarda bulunuyor olacağız. Tamam mıyız? Şimdi gelin muhtemelen cevabını bildiğiniz Entity Framework Core nedir sorusunu sorup şöyle basitinden cevaplandırmaya çalışalım. Arkadaşlar Entity Framework Core O R M yaklaşımını benimsemiş bir araçtır. Şimdi O R M bir yaklaşımdır. O R M bir kılavuzdur, yol göstericidir. Yani bir fikri savunur, değil mi? İşte bu fikri, bu kılavuzu somutlaştıran bir araçtır Entity Framework. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda tek başına değildir. Yani O R M yaklaşımlarından bir tanesidir. Mesela NHibernate vardır, efendime söyleyeyim Dapper vardır. Bunlardan bir tanesi de Entity Framework Core'dur. Dolayısıyla amacı nedir? Amacı bunların hepsinin amacı aynıdır. Bir tek Entity Framework için bunu demeyelim. Kod içerisinde O O P nimetlerinden istifade ederek S Q L sorguları oluşturmamızı sağlamaktadırlar arkadaşlar. Tabi bunlardan kimisi, e, tam olarak S Q L sorgularının izolasyonunu sağlarken kimisi S Q L sorgularıyla beraber bir O R M yaklaşımı sergilenmesini sağlar. E, bu yani O R M'den O R M'e değişir. Ama genel anlamda Entity Framework için konuşursak eğer kod içerisinde O O P nimetlerinden tam teferruatlı bir şekilde istifade etmemizi sağlayıp S Q L'den izolasyonu sağlanmış bir vaziyette veri tabanıyla iletişim kurmamızı sağlayan bir, e, kütüphanedir, tool'dur diyelim. Tamam mıyız? Açık kaynaktır, esnektir, geliştirilebilir. Bunlar lüzumsuz bilgiler, hızlıca geçiyorum.
Ee, bizim için önemli olan madde bu arkadaşlar. Kod içerisinde ihtiyaca binaen geliştirilmiş olan tekrarlı S Q L sorgucuklarından bizleri kurtarmaktadır. Yani dikkat ederseniz biz kodun içerisinde veri tabanıyla durmadan iletişim yapıyorsak bu iletişim sürecinde, e, tekrarlı S Q L sorgucukları yazmak yerine bunları O O P'nin nimetlerinden istifade ederek, e, merkezi bir yapılanma üzerinden yapmamızı sağlayan bir tool'dan bahsediyoruz. Tabi hocam diğer O R M tool'ları da böyle değil midir? Böyle olan da vardır, olmayanı da vardır. Tamam, Entity Framework'ün niteliklerinden, güzelliklerinden birisi de budur mesela. Devam edelim. Code First ve Database First yaklaşımları. Bunları ileride göreceğiz. Şimdi bunlarla ilgili herhangi bir bilgin olmaması normal. İşte bu yaklaşımları bildiğini varsayalım. Bu yaklaşımlar eşliğinde veri tabanı ile yazılım arasındaki koordinasyon sağlanmaktadır arkadaşlar. Yaklaşımları öğrendiğimizde bu koordinasyonun hem teoride hem de teknik olarak nasıl sağlandığını görmüş olacağız. İşte bu yaklaşımlar Entity Framework Core, e, O R M yapılanmasına, tool'una özel yaklaşımlardır. Dolayısıyla, e, nedir? Bu yaklaşımları benimsemiş olan, bunları sağlayan, bunları destekleyebilen bir tool'dan bahsediyoruz. Bunların dışında arkadaşlar önemli olan noktalarından biri de şudur. Entity Framework Core'un kod üzerinden şu görmüş olduğunuz tüm veri tabanı nesnelerini oluşturmamızı ve kullanmamızı sağlayan bir O R M'den bahsediyoruz. Bakın burası çok önemli. Şimdi ben, e, kaynak kod üzerinde S Q L ile ilgili herhangi bir bilgi yazmaksızın direkt veri tabanı oluşturabiliyorsam, tablo oluşturabiliyorsam, constraint tanımlayabiliyorsam, sequence tanımlayabiliyorsam, ilişkisel sorgular oluşturabiliyorsam, view'dir, store procedure'dur, function'dır, bunun gibi yapılanmalar oluşturabiliyorsam, e arkadaşlar bu oldukça gelişmiş, yetenekli bir O R M değil midir? Haliyle bizim Entity Framework Core dediğimiz O R M tool'umuz da işte bunların hepsini kod üzerinde S Q L cümleciklerine çok fazla girmeye gerek kalmaksızın oluşturabilmemizi ve kullanabilmemizi sağlamaktadır. Bakın çok güzel bir yeteneğe sahip. Ve devam edelim. Tabi burada hepsini yazmadım ben. Hani basit olarak bunları değerlendirelim istiyorum. Çünkü bu dersimizde çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu ders Entity Framework Core nedir sorusunu sorup üzerinde bir nebze olsun cevaplandırma yapıp ondan sonra geçmek istediğim bir konu, konuya sahip, içeriğe sahip. Arkadaşlar Entity Framework Core e, query'leri oluşturabilmek için, query mantığında sorguları inşa edebilmek için LINQ dediğimiz sorgu yapılanmasını desteklemektedir. Bu da bunun niteliklerinden birisidir. Tamam. Şimdi şu soru bana geliyor. Bu soru önemli. O R M olarak neden E F Core'u seçmeliyiz diye soruyorsunuz. Şimdi şöyle bir cevap beklemeyin. Şundan dolayı Entity Framework Core'u seçmeniz gerekiyor. Yok işte bundan dolayı şöyle yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu sorunun cevabı böyle verilmez. Bakın bu soruyu şöyle nitelendirelim.
Daha doğrusu cevaplandıralım. Entity Framework Core her ne kadar hızlı ve performanslı bir yapıya sahip olsa da piyasadaki onlarca O R M yapılanmasının arasında en hızlı O R M aracıdır diyemeyiz. Zaten böyle bir iddiamız yok. E hocam neden bunu tercih ediyorsun? Ben seviyorum da tercih ediyorum. Bak bu da bir cevap, tamam mı? Ama bunun dışında daha tutarlı bir cevap vermem gerekirse şu şekilde bir yaklaşım üzerinden olayı örneklendireyim istiyorum. Misal olarak bakın, minimal özelliklere sahip olan Dapper dediğimiz bir tane O R M yaklaşımımız var bizim. Şimdi Dapper O R M tool'u üzerinden sorgular ham olarak kullanılabilmekte. Haliyle bundan dolayı da kelimenin tam anlamıyla Entity Framework Core'dan çok daha hızlı sonuçlar elde edilebilmektedir. Bakın bunu inkar etmiyoruz. Ama dikkat ederseniz her bir güncellemesinde performansının arttığını gördüğümüz Entity Framework Core ise birçok özellik getirmekte. Şimdi Dapper ham sorgular çalıştırabiliyor. Entity Framework Core ise Dapper'a nazaran birçok özellik barındırıyor. E şimdi ben de diyorum ki bu özelliklerin hepsini Object Oriented'ı kullanarak, Object Oriented e, Programming nimetlerinden faydalanarak biz ortaya koyabiliyorsak, şimdi bunu değerlendirdiğinde Entity Framework'ü de yani hani sırf bundan dolayı tercih edebilirsin. Ama Dapper'ı da tercih edebilirsin. Ama diğerini de tercih edebilirsin. Bakın illaki diğerlerini kötüleyip Entity Framework Core'u e, övmek gibi bir durum yok burada. Entity Framework Core neden tercih edilebilir? Birçok özelliği olduğu için diyebiliriz. Entity Framework Core neden tercih edilebilir? Performansı ve hızlı olduğu için diyebiliriz. Ama bu demek değildir ki bütün O R M yaklaşımlarına nazaran, yapılanmalarına, tool'larına nazaran en hızlısıdır demiyorum bak. Ama gene hızlıdır, gene performanslıdır. Tamam. Entity Framework Core'u tercih etmemizin sebeplerinden birisi her bir güncellemesinde ekstradan performans kazancına sahiptir. Gibi gibi durumları sebep olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında O O P nimetlerinden istifade etmemizi sağlayan Entity Framework Core ile class oluşturmadır. İşte nesne değişikliklerini izlemedir. Change Tracker dediğimiz yapılanma, işte mapping'dir vesairedir. Bunun gibi yapılanmaları gerçekleştirebilmekteyiz. Şimdi sırf bundan dolayı bir O R M yaklaşımı e, yapılanması tercih edilmez. Niye? E, Hibernate dediğimiz O R M yapılanması da bunların hepsini sağlıyor. Dolayısıyla Entity Framework Core'u tercih etmemizin sebepleri bu son maddenin dışında üsttekilerle ilgili konuştuğum, fikir yürüttüğüm ya, ya sebepler olabilir. Daha tutarlı olabilir. Yani şunu demek daha tutarlıdır arkadaşlar. Seviyorum, ondan dolayı tercih ediyorum demek daha tut-, tutarlıdır. Bir de bunun dışında nokta net projelerinde Entity Framework Core, e, yapılanması daha, e, kolay konfigüre edilebilmekte diyebiliriz. Tamam. Bununla ilgili ben sizden de yorumlar bekliyorum. Ya şundan dolayı ben tercih ediyorum, bundan dolayı etmiyorum gibisinden yorum yaparsanız eğer daha zengin bir içerik ortaya koymuş oluruz hep beraber. Bunu sağlamış oluruz arkadaşlar. Tamam, bu konuyu geçiyorum. Yani bu sorunun tek stabil bir cevabı yok.
Devam. Şimdi E F Core nasıl yüklenir? Şimdi bu soru önemli arkadaşlar. Çünkü biz Entity Framework Core ile ilgili çalışmalarımıza başladığımızda burada bunun eksikliğini hissederek başlayacağız. İleride Entity Framework Core ile migration yapılanmalarına vesaire, tabii bunun ne olduğunu bilmiyorsun. Migration dediğimiz yapılanma var. Ne olduğu şimdi hiç önemli değil. Böyle bir yapılanmaya değiniyor olacağız. Bu yapılanmaları sağlayabilmek, bunların işlevlerini yürütebilmek için belirli araçları yüklememiz gerekiyor. Şimdi hemen şöyle gelirsek bak. Yüklenecek araçlar iki kategoride değerlendirilebilir. Bunlardan birincisi nokta NET Core e, Command Line Interface, yani C L I dediğimiz, nokta NET C L I dediğimiz tool'u. Bir diğeri ise Package Manager Console dediğimiz tool'u. Şimdi bu ikisi de aslında farklı yerlerde aynı işlemi yapan lacivertler. Tamam mı? Yani uzun lafın kısası, mesela nokta NET Core e, Command Line Interface'e gelirsek nokta NET C L I üzerinden ben Entity Framework Core ile ilgili bir çalışma yapacaksam eğer nokta NET C L I'yi kurmam gerekiyor arkadaşlar ilgili bilgisayara. Şimdi bakın, buradaki maddeyi okursanız eğer ne diyor, ne demişiz? nokta NET E F ile başlayan C L I komutlarını ilgili P C'de aktif olarak kullanabilmemizi sağlayan tool'dur. Şimdi sen diyeceksin ki ya hocam nokta NET E F ile başlayan e, işte komutlar hangileri? Şimdilik dersimizin konusu o değil. Ondan dolayı bir gün bu komutları kullanabilmek için bizim bu tool'u bilgisayarımıza kurmuş olmamız gerekiyor. Bunu şimdiden kurarsak yarın bunun derdini yaşamayız. Haliyle bakın geliyorum. Bu tool'u kurabilmek için sağ taraftaki e, komutu, talimatı vermemiz yeterli olacaktır. Hatta gelin deneyelim bunu. nokta NET Tool install global e, nokta NET E F. Hemen şöyle geldim. Bakın terminal üzerinden nokta NET Tool, hemen şöyle bir daha kopya çekiyorum. Install global e, nokta NET E F. Hemen şöyle geldim. Doğru mu yazdık? Bir daha son kez bakıyorum. Evet, sanırım doğru yazmışız. Bakın ben bu şekilde kodumu yazıp Enter'a bastığım zaman diyor ki bana kardeşim nokta NET üzerinden ilgili e, Entity Framework'e dair e, tool'ları yüklemiş olursun diyor. Haliyle bak Entity Framework tool'unu, tool'ları dedim düzeltiyorum. Entity Framework tool'unu şu komut sayesinde yüklemiş olursun diyor. Bunu yükledikten sonra artık Entity Framework tool'u biz e, kullanabiliyoruz. nokta NET E F komutu aracılığıyla gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz. Tamam. Bunu yükledim. Haliyle artık biz e, bu tool'u yüklediğimize göre arkadaşlar, bir de dikkat ederseniz global olarak, yani hangi dizinde bu işlemi yapıyorsam bundan bağımsız olarak bilgisayarın her yerinden bu tool'a erişilebilir vaziyette yüklemeyi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Eğer ki siz önceden yüklediyseniz bununla ilgili son güncelleştirmeleri de almak istiyorsanız update komutunu buradaki talimatta olduğu gibi çalıştırabilirsiniz.
Ve bunun dışında yüklemeyi yaptıktan sonra çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir check etmek istiyorsanız dot net E F komutunu vermeniz yeterli. Bakın dot net E F diyorum. Şu sonuç geliyorsa bilin ki dot net E F yani C L I yapılanması başarılı bir şekilde yüklenmiştir. Bundan sonraki çalışmalarda işte migration oluşturmada, migrate etme operasyonunda vesaire e, gönül rahatlığıyla dot net E F yapılanmasını kullanabilirsiniz. Tamam mıyız? Şimdi bak dikkat. Bu tool'u yükledikten sonra belirli bir projede kullanabilmek için ilgili projede şu paketin de yüklü olması gerekmektedir demişim ve ilgili paketi buraya yazmışım. Şimdi bu ne demek? Eğer ki sen şu tool'u, buradaki C L I dediğimiz tool'u kullanarak Entity Framework'ün bir yaklaşımına istinaden migration yapılanmalarıyla bilmem neleriyle işte bilmediğin, anlamadığın yapılan şu anda bilmiyorsun haliyle çalışmalar sergileyebilmek istiyorsan eğer ilgili projede, hedef projede arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Microsoft Entity Framework Core Design paketinin yüklü olması gerekiyor. Bunu ben ilgili noktalarda tekrar tekrar not alarak sizlere hatırlatacağım. Onun için hani unutabilirsiniz ama e, siz de not alıp hafızanızda bir şekilde yer ederse, yer ettirirseniz daha avantajlı olacaktır. Şimdi bir diğer tool'umuz ise arkadaşlar daha deminkinin muadili. Yani ister onu kullan, ister bunu kullan. Yeri gelecek biz bunu kullanacağız. Yeri gelecek diğerini kullanacağız. Dolayısıyla bununla ilgili de teferruatı vermek istiyorum. Şimdi Visual Studio üzerinde Package Manager Console dediğimiz penceremiz var. Bakın hemen ilgili pencereyi göstereyim. Visual Studio'dayım şu anda. Bak pencerem burada. Görüyor musun? Buradan, buranın üzerinden e, migration talimatlarını verebilmek istiyorsam işte bu paketle ilgili tool'u da projeye yüklemem gerekiyor. Burada hangi pencere olduğuna dair örnek olması amaçlı görseli yayınlamış bulunuyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, Package Manager Console üzerinden talimatlar verebilmek için şu paketin ilgili projede yüklü olması gerekiyor. Hangi paketin? Bu sefer de Tools paketinin. Bak biraz öncekine hemen şöyle gelirsem Microsoft Entity Framework Core Design dot net E F ile ilgili yani C L I ile ilgili ilgili projede çalışma yaparken çalışabilmek için yüklenmesi gerekirken e, Package Manager üzerinden talimatlar için Tools kütüphanesinin yüklenmesi gerekiyor. Tamam, bu da ilgili projeye yüklenecektir. İkisinin arasındaki temel fark budur. E hocam biz Package Manager Console ile ilgili herhangi bir ekstradan tool install etmeyecek miyiz? Etmeyeceksiniz. Çünkü zaten bu tool'u e, kullanmak istiyorsanız ekstradan yüklemeye gerek yok. Çünkü zaten bunu bizlere Visual Studio getirmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla bununla ilgili ekstradan bir çalışma yapmanıza gerek yok. Tamam mıyız? Sadece bu tool'u kullanacağın proje hangisi ise o projede mesela burada default project yazıyor değil mi? Ben buradan vereceğim talimat demek ki buna gidecek. Yani burada hangisi seçiliyse ona gidecek. İşte şuradan vereceğim talimatı e, migration yapılanması ile ilgili talimatın E, doğru çalışabilmesi için, daha doğrusu çalışabilmesi için aha da buradaki kütüphanenin hedef projede yüklü olması gerekiyor. Bitti. Tamam mıyız arkadaşlar? E, bu dersimiz basit oldu arkadaşlar ama bundan sonraki derslerimiz olması gerektiği düzeyde olacaktır kanaatindeyim. Artık sonraki ve ilk Entity Framework Core ile ilgili derinliğe gireceğimiz konuda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.